Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde neşeli, meraklı ve cesur bir kız çocuğu yaşarmış. Adı Zeynep'miş. Zeynep doğayı çok severmiş. Çiçeklerle konuşur, ağaçlara sarılır, kuşlara şarkı söylermiş. Bir gün Zeynep ormanda yürüyüş yaparken yaprakların arasından çıkan minik bir ses duymuş. "Zıpla, zıpla, zıplayamıyorum." Eğilip bakmış ki minicik yeşil bir çekirge ayağını burkmuş, zıplayamıyor. Zeynep hemen çantasından minik bir bez parçası çıkarmış. Çekirgenin ayağını nazikçe sarmış. Çekirge şaşkınlıkla sormuş. "Sen de kimsin böyle? Yardım perisi mi?" Zeynep gülümsemiş. "Hayır, ben Zeynep'im ama yardım etmeyi çok severim." Çekirge Zeynep'in kalbindeki iyiliği fark etmiş. "Ben sıradan bir çekirge değilim," demiş. "Ben Ormanlar Kraliçesi'nin habercisiyim. Gerçek cesaret ve kalp güzelliğini arıyorum. Sen bu sınavı geçtin." Ve o anda havadan bir şey parıldayarak Zeynep'in avucuna düşmüş. Altın renkli, yaprak desenli bir madalya. Üzerinde şu yazıyormuş: "Doğaya sevgiyle yaklaşanlara sonsuz teşekkürler." Ve o günden sonra Zeynep sadece ormanın değil, kalplerin de kahramanı olmuş. Çünkü o anladı ki doğayı sevmek bir madalya değil, bir sorumluluktu. Ama bazı kahramanlar tıpkı Zeynep gibi sessizdir. Bir yaprağın hışırtısında, bir kuşun kanadında yaşarlar. Bugün bir çekirgeyi kurtaran Zeynep'in hikayesi yarın bir ağacın alevlerden kurtulmasına dönüşebilir. Çünkü ormanlar konuşamaz. Ağaçlar canım yanıyor diyemez. Ama biz anlayabiliriz. Bu masal yalnızca Zeynep için değil, yanan ormanlar, kaçamayan kaplumbağalar, dumanı yutmuş kuşlar için yazıldı. Ve belki de en çok hiç görmediğimiz ama bizden yardım bekleyen bir ağaç için. Lütfen ateş yakarken düşün, çöpleri toplarken hatırla ve bir gün ormanlarda yürürken Zeynep'i anımsa. O küçük bir çekirgeyi kurtardı. Sen de bir ormanı koruyabilirsin. Çünkü doğayı seven her çocuk dünyanın gizli kahramanıdır.